İngiltere Başbakanı David Cameron önde gelen düşünce kuruluşu Chatham House'da yaptığı konuşmada Avrupa Birliği'nin reforma ihtiyacı olduğunu söyledi. Cameron AB'ye gönderdiği mektupla ilgili ayrıntıları paylaştı.
Very much indeed. The EU needs flexibility to accommodate both those inside and outside the Eurozone, both those who are contemplating much closer economic and political integration, and those countries like Britain, which will never embrace that goal.
AB'nin Euro bölgesinde yer alan ülkeler ve dışındaki ülkeler açısından daha esnek olması gerekiyor. İki tarafın ekonomik ve siyasi olarak daha fazla entegre olmasını düşünenler için İngiltere hiçbir zaman bu hedefin içinde olmayacaktır.
So we need to be honest about this.
Yani ihtiyacımız olan dürüst olmak.
The commitment in the treaty to an ever closer union is not a commitment which should apply any longer to Britain.
Anlaşmadaki daha yakın birlik taahhüdü artık İngiltere için geçerli değildir. Buna inanmıyoruz.
We don't believe in it.
Buna katılmıyoruz. Bizim farklı bir Avrupa vizyonumuz var.
We do not subscribe to it. We have a different vision for Europe.
You say this is
Cameron ülkesinin 1973 yılından bu yana yürüttüğü AB üyeliğini önce Avrupalı ortaklarıyla yeniden müzakere edeceğini, ardından 2017 sonuna kadar referanduma sunacağını da söyledi.
not the fundamental reform.